Üçüncü boyut özel devam ediyor sevgili izleyiciler. Konuğumuz AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Aday Adayı Sayın Fazıl Şenel. Tabii ilk turda neden aday olduğunu, Afyon'da eğer milletvekili olursa ne gibi çalışmalar yapacağını açmıştık konuyu. Onunla devam ediyoruz. Tabii Afyon Turizm Merkezi, Termal Turizm Merkezi artık Türkiye'de herkes bunu böyle biliyor, kabullendi artık. Lakin yeterli mi? Yeterli değil. Sizin tabii projeleriniz arasında turizm merkezi konusu da var. Bu nedir?
Evet, şimdi turizm merkezi deyince bizim halkımız bazen klasik anlamda kaplıca turizminden konuşacağımızı, ilgileneceğimizi zannediyor. Bunu biraz düzeltmek lazım. Bizim ilgileneceğimiz konu Allah nasip ederse Afyonkarahisar'ımıza merkezi ve Sandıklı ilçemiz ve hatta Gazlıgöl beldemiz dahil olmak üzere inşallah inşası devam edenlerle birlikte onun üzerinde 5 yıldızlı otelimiz olacak. Halihazırda zaten 7-8 tane var. Bu otellerimizle birlikte inşallah biz sağlık turizmini ve geriatri turizmini de inşallah ilimize kazandırmak istiyoruz ve bunlarla ilgili ciddi projeler hazırladık. Şimdi geriatri deyince yine halkımızın anlayacağı dilde konuşalım. Yaşlı bakımı yapılan ve onların tedavileriyle de ilgilenilen turizmden bahsediyorum. Malumunuz Avrupa'nın nüfusu çok yaşlandı. Ve bunlar bu nüfusa bakabilmek için çok ciddi ödenekler ayırıyorlar ve bunlara bakmak istiyorlar ama ona da bakamıyorlar, güçleri yetmiyor. Ve bunun gibi özellikle Avrupa dışında havası, suyu düzgün olan, yılın her mevsiminde turizm yapılabilecek merkezlerde geriatri turizmini yaygınlaştırıp oralarda yerler açmak istiyorlar. Biz bunlarla ilgili çok ciddi temaslarda bulunduk, irtibatlarda bulunduk. Allah nasip ederse, vekil seçilebilirsek, yetkiyi halkımız bize verirse inşallah, biz bu aldığımız yetkiyle birlikte başta Avrupa, Arap ülkeleri ve hatta Amerika'ya kadar dünyanın değişik yerlerinden paralı ve kendisinin hem sağlığını hem de yaşlılık bakımını sağlayacağı turizm merkezlerine ihtiyaç.
Sosyal güvenceler de Avrupa'da bildiğim kadarıyla karşılıyor bunu bildiğim kadarıyla, değil mi?
Tabii tabii. İnanılmaz. Hepsi de karşılıyor. Özellikle Almanya, Danimarka, Hollanda, Fransa, İngiltere gibi, Avusturya gibi büyük ülkeler zaten bunu teşvik ediyorlar. Orada bakmaya kalksalar harcayacakları paranın yarısına Türkiye'de baktırabiliyorlar. Bizim için de çok iyi bir para. Bununla ilgili bölgedeki müteşebbis vatandaşlarımıza, hemşerilerimize de şimdiden müjde veriyorum. Hazırlıklarını yapsınlar. Allah'ın izniyle inşallah, biiznillah biz bu konuda da ciddi atılımlar yapacağız, projeler yapacağız. Burayı normal yılın her mevsiminde turizm yapılabilen, kalınabilen bir merkez yapacağız. Aynı zamanda sağlık turizmi merkezi yapacağız. Aynı zamanda geriatri turizminin de merkezi yapacağız. Ama bunlar için ne lazım? Ulaşım lazım. Evet. O yüzden ulaşımın merkezi yapacağız diyoruz. İnşallah biliyorsunuz AK Parti iktidarlarıyla bu ülkede hızlı tren ağları inanılmaz bir şekilde yaygınlaştı. Yaygınlaşmaya başladı. Afyon'a da biliyorsunuz Ankara, İzmir hızlı treni Afyon'dan geçiyor. Afyon'da da yapıldığı istasyon biliyorsunuz Korel Otelimizde, Oruçoğlu Otelimizin hemen karşısında yer alan alanda. Allah nasip ederse Ankara'dan birisi gelmek istediğinde binecek, bir saat sonra inşallah Afyon'da inecek ve istediği oteline gidip orada imkanlardan faydalanacak ve istediği zaman tekrar belki de yürüyerek, belki de küçük bir serviste gidip tekrar geriye dönebilecek. Ama burada hızlı tren derken sadece Ankara, Afyon veya İzmir bağlantısı değil, İstanbul bağlantısında yapılmasının elzem olduğunu düşünüyorum. Ve bunun da buradan sözünü veriyorum. Bütün hemşerilerimize, vatandaşlarımıza, gönüldaşlarımıza buradan söz veriyorum. İnşallah Afyon'u İstanbul'a ve Antalya'ya bağlayacak hızlı tren hattının da bir an önce yapılabilmesi için gerekli girişimlerimizi yapacağız. Ve inşallah yakın zamanda eğer seçilebilirsek inşallah müjdeyi inşallah bir sene içerisinde, 2 sene içerisinde vereceğiz inşallah. Dolayısıyla Afyon tarihi boyunca taşımış olduğu tarihi İpek Yolu'nun biliyorsunuz birkaç güzergahı var, birisi Afyon'dan geçmekte. Biz inşallah tarihi İpek Yolu'nun, hatta biliyorsunuz Kral Yolu da buradan geçmekte. Tarihi Sart şehrinde başlar Lidya Kralı'nın yaptırdığı Afyon'dan geçmektedir. Dolayısıyla tarihte bile 4 yol ağzı, 7 yol ağzı olan bu kavşak olan konumunu Afyon hiçbir zaman kaybetmez, kaybetmemeli. Bu noktada biz demir yolu ağlarıyla ve otoyol ağlarıyla, duble yol ağlarıyla inşallah öreceğiz. Hatta bir vatandaşımız geçenlerde görüştüğümüzde hemşerimiz, ya siz BOTAŞ Genel Müdürüydünüz, Afyon'a boru hattı mı döşeyeceksiniz, niye aday oluyorsunuz gibi bir soru sordu latifeli bir şekilde. Arkadaşlar belki şaka gibi gelecek ama evet, Afyon'a boru hattı döşeyeceğiz. Afyon'u boru hatlarında merkezi yapacağız. Niye diyecek olursanız konudan konuya geçiyorum ama maalesef aklıma geldi, anlatmam lazım. Biliyorsunuz Irak gazı Türkiye'ye girecek yakın zamanda, 1-2 sene içerisinde. Doğu Akdeniz Havzası'nda bulunan hani şu Rumlarla ve İsrail'le kimin sahibidir diye tartışmalı olan konu. Oradaki bulunan doğal gazın da geçebileceği, gidebileceği tek güzergah Türkiye. Bunu onlar da biliyor, biz de biliyoruz. Çünkü büyüyen ekonomi olarak Türkiye var ve Avrupa'ya gidebilmemiz için de en uygun feasible rota yine Türkiye. Tabii tabii.
Güvenli yol.
Çünkü deniz yolundan boru hattı döşemenin maliyetiyle karada boru hattı döşeme maliyeti 10 kat fark var. 5 kat fark var. Çok ciddi fark var. Onlar da biliyorlar Türkiye getirdiğinde hem Türkiye satacak hem Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırabilecek. Çünkü biz Avrupa'ya konekte olmuşuz, yani bağlanmışız. Şimdi bu güzergah nereden gelecek? Irak'tan bağlanan hat biliyorsunuz Silopi'den giriyor. Evet. Mardin, Diyarbakır üzerinden, Adıyaman üzerinden Adana'ya inip oradan Mersin'e kadar geliyor. Şu an hat tamamlandı.
Biz bunu 5 yıl öncesi BOTAŞ'ta görevdeyken tamamen planladık, projelendirdik. Vizyonumuz da vardı zaten. Ve biz bunu ne yaptık biliyor musunuz? Mersin'i Konya'ya bağladık. Bunun projelerini yaptık. Mühendisliği bitti. Zannediyorum inşaatına başlanacak. Her şey bitti. Bütün yatırım kararları alındı. Mersin Konya'ya bağlanıyor. Mersin'e biliyorsunuz Doğu Akdeniz Havzası, Kıbrıs'ın güneyi ve doğusundaki bölgede. Orada bulunan doğal gaz da Mersin'e bağlanacak. Irak gazı ve Doğu Akdeniz gazı burada buluştuktan sonra Konya üzerinden Afyon'a gelecek. Evet. Ve Afyon'dan nereye gidecek? Halihazırdaki biliyorsunuz çaydan sonra Cumhuriyet kasabamız var. Oradan güneye Dinar'a doğru iniyor. O hat kapasitesi yetmez. Oradan gidemez. Oradan da öbür tarafa gider. Çünkü biz Avrupa'ya göndermemiz lazım. Afyon'da inşallah bu hat ikiye bölünerek Kütahya'ya, oradan Bursa'nın güneyi, Balıkesir, Çanakkale diye Boğaz'ı geçip Trakya üzerinden Avrupa'ya ulaşacak. Evet. Bu hat yapılacak. Bütün projelerini yaptırdık. Her şeyi hazır. İnşallah zamanı geldiğinde bu gazlar girmeye başladığında yatırım kararları inşallah alınıp devam edecek. Bunun çıkarı yok. Peki niye Afyon? Çünkü güzergah öyle söylüyor. Çünkü yapılan fizibilite hesapları, mühendislikler öyle söylüyor. Ve bu hat bizim burada Çay Bolvadin arasındaki bir yerde ikiye ayrılıp branşman yukarıya doğru çıktığında basınç düşümü olacağından oraya bir kompresör istasyonu gerekiyor. Peki bu kompresör istasyonu ne demektir? Yani küçük bir araba lastiği şişiren kompresör gibi düşünmeyin lütfen bunu. Bu çok ciddi büyük bir yatırımdır. O kadar büyük bir yatırım ki 100 kişinin çalıştığı bir küçük fabrikadan bahsediyorum. Yani Çay ve Bolvadin, hatta Sultandağı bölgemizdeki vatandaşlarımız için bir istihdam alanı olacak.
Bir istihdam.
Dolaylı olarak da çevrenin ekonomisine katkısı olacak. Ülkenin ekonomisine de çok büyük katkı olacak bir projeden bahsediyorum.
Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu, saygılarımı iletiyorum buradan ona.
Evet, biz de kendilerine saygılarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz.
O çağın projesi suyu götürdü Kıbrıs'a. Siz de biz doğalgazı getireceğiz diyorsunuz.
Evet. Evet efendim.
Bir başka konu ki bizim yabancı olduğumuz konular olduğu için özellikle size soruyorum.
Estağfurullah.
Siz dediniz ki know-how üreteceğiz.
Know-how.
Evet, ben tabii biraz daha Türkçe konuşuyorum.
Evet. Estağfurullah.
Siz Amerika'da uzun yıllar kaldığınız için bunu güzel söylüyorsunuz. Nedir bu proje?
Efendim, şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli cari açıklarından bir tanesi enerji olduğu gibi yüksek teknoloji gerektiren aletler noktasında da bizim gelişme yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz hepimizin elinde cep telefonları var. Her sene neredeyse değiştiriyoruz. Özellikle gençlerimiz bu işe çok meraklılar. Bizim biliyorsunuz insanımız teknolojiye çok meraklı. Efendim bilgisayarlarımız, televizyonlarımız, hatta arabalarımız hep yurt dışından geliyor. Bunları biz niye Türkiye'de üretmiyoruz, üretemiyoruz meselesine gelince bunların hepsinin know-how'u gerekiyor. Yani bilgi birikimi gerekiyor. Teknolojisi gerekiyor. Hamdi olsun TÜBİTAK'ta Marmara Araştırma Merkezi'nde görevdeyken orada çok sayıda 8-10 tane enstitümüz vardı değişik alanlarda çalışan. Her birisi farklı konularda çok ciddi araştırmalar yapıyor. AK Parti iktidar zamanında TÜBİTAK hiç hayalin olmayacağı kadar ödenek aldı. Hiç hayalin olmayacağı kadar destek aldı. Yurt dışındaki araştırma yapan beyinlerimizin büyük bir çoğunu şu an Türkiye'ye dönmüş durumdadır. Ve büyük bir kısmı da üniversitelerimize başta TÜBİTAK olmak üzere çalışmaktadır. Bunlar üretmektedir. Bu beyinlerimiz Yani önemli bilgisayar firmalarında, yazılım firmalarında, enerji firmalarında çalışan beyinlerdi. Bunlar döndüler, çalışıyorlar.
Peki bu beyinleri koruyabilecek misiniz?
Ben bizzat kendilerini tanıyorum.
Birçok mühendisimiz maalesef hayatını kaybetti. Yani ben yeri gelmişken soruyorum.
Efendim, tabii bu bir olmamızı gerektiriyor. İri olmamızı, diri olmamızı, birbirimize saygılı olmamızı gerektiriyor. Birbirimize güzel bakmamızı gerektiriyor. Diyalog kapılarını açmamızı gerektiriyor. Biz inanın Afyon'a bir çivi daha nasıl çakarızın derdindeyiz. İnanın şu bu vesaire derdinde değiliz. Dolayısıyla bu kardeşlerimize de buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten üzücü olaylar. Bunların korunması lazım. Bunların korunması noktasında ilgili devletimizin organları çok ciddi çalışmalar yapılıyor. İnşallah koruyacağız.
İnşallah.
Birçok şeyi biz çok açıkta konuşamıyoruz zaten neler yapılacağı noktasını.
Evet.
Ama Allah'ın izniyle bazı şeyler yapıldıktan sonra görülecek. Şimdi know-how konusunun Afyon'la ne alakası var konusu vardı. Biraz dallandı, kusura bakmayın. Efendim Afyon Kocatepe Üniversitemiz, göz bebeğimiz. Bu üniversitemizin çok büyük bir teknoparkı var. Yeni açıldı ve gelişmeye çalışıyor. Bu konuda Sayın Rektörümüze de, Sayın Mustafa Solak Hocama da buradan selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Çok çalıştı, gayret etti buranın gelişmesi için. Bizi de aradılar, destek olmamızı istediler. TÜBİTAK'tan tanıyorlar bizi. Biz de Yıldız Teknik Üniversitemizin ve Gebze Teknik Üniversitemizin rektörlerini de aldık. Arkadaşlarımız beraber TÜBİTAK'ta görev yaptık. Hocalarıma rica ettim. Ya siz dedim Yıldız Üniversitesi'nin, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknopark'ını çağ atlattınız. Türkiye'deki bilinen teknopark anlayışının çok ilerisine taşıdınız. Birkaç yıl içerisinde inanılmaz bir verimli çalışmaya dönüştürdünüz. Bunu lütfen Afyon'da da gelip anlatır mısınız? Biz burada da benzerini yapmak istiyoruz dedi. Kırmadılar, beraber geldik. Birkaç ay önce gelmiştik. Geldiler burada hocalarımızla beraber bir toplantı yaptık. Orada Teknopark'ı nasıl geliştiririz diye beraber bir brainstorming, yani beyin fırtınası yaptık. Bu beyin fırtınası sırasında Afyonkarahisar Üniversitesi, Afyonkarahisar Kocatepe Üniversitesi'nin Teknoparkı'nın nasıl yapılması konusunda bir işbirliği yapılması kararı çıktı. İnşallah birlikte çalışılacak, buradan oraya gidilecek, oradan buraya gelinecek. İnşallah buraya ben de siyaset yoluyla inşallah bundan sonra, daha önce bürokratik ayakta yapıyordum. Siyaset yoluyla seçilirsek, vatandaşlarımız teveccüh gösterirse, gönüldaşlarımız teveccüh gösterirse, inşallah seçilirsek biz de siyaset yoluyla da bu Teknopark'ın bir an önce devreye girmesi ve yüksek teknoloji üreten, know-how üreten firmaların burada yer alması ve üretmesi ve hem bölgeye hem şehrimize hem ilimize hem de ülkemize bir katma değer getirmesi için gayretlerimizi sunacağız inşallah.
Evet. Tabii yani bu söylediğiniz yatırımlar gerçekleşirse Afyonkarahisar'da gerçekten de istihdam açısından çok büyük projeler olacak. Lakin projelerinize bakıyorum, benim göremediğim bir şey var. Tarım.
Hayırdır?
Afyonkarahisar bir tarım kenti. Ki Sayın Bakanımızla program yaptığımızda zaman zaman söylüyordu. Afyon sulanabilir arazi miktarı %20'lerden %80'lere çıkacak projeler tamamlandığında. Tabii siz ilgi alanlarınız konusunda söylüyorsunuz, hep konuşuyorsunuz. Doğaldır bu da. Lakin kırsal kesimin mesela sizi ilgilendiren sorunlarından birisi de elektrik dağıtımlarındaki sıkıntı.
Evet, maalesef.
Gerçi biz Afyon merkezde bile yaşıyoruz bunu. Yani biraz yağış oldu mu, fırtına oldu mu elektrikler kesiliyor. Bu dağıtım ağlarında sıkıntı var mı?
Efendim şu an halihazırda Afyonkarahisar'daki iletim ve dağıtım hatlarımızda sıkıntılar var. Bunu kabul edelim. Nereden biliyorum? Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu kurul üyesiydim. Oradan biliyorum. Çünkü Afyon'da değişik zamanlarda belediye başkanlarımız, partilerimizdeki görevli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, bizi tanıyan büyüklerimiz zaman zaman arayıp bu sıkıntılarını dile getirdiler. Ya bunların kesin kökten çözümünün getirilmesi konusunda bizlere söylediler. Biz de yardımcı olmaya çalıştık. Şimdi malumunuz bir şirketimiz var. Afyonkarahisar başta olmak üzere Kütahya, Eskişehir ve Bilecik illerimize, Uşak da dahil zannediyorum. Buralara elektrik dağıtımını yapıyor. Bunlara biz belli bir ödenek ayırdık. Kendilerine bu yatırımları yapın diye istedik. Yaşadıkları bazı talihsiz sıkıntılar nedeniyle zannediyorum bu ödeneklerini tamamen kullanamadılar. Dolayısıyla kullanamadığı için yatırım tam anlamıyla yapılamadı. Dolayısıyla Afyon merkez dahil olmak üzere bütün ilçelerimizde, köylerimizde, kasabalarımızda, beldelerimizde trafolar yenilenemedi. Elektrik direkleri kimi yerde gerçekten yan yatmış ama hala kullanılmaya çalışılıyor. Onlar yenilenemedi. Hatlar yenilenemedi. Taşımıyor o yükü. Efendim bir de biliyorsunuz yerin altına alınması lazım. Bunlar yapılamadı. Bunlarla ilgili ödenek olmasına rağmen bir kısmını, yani çoğunu kullanamadılar. Zannediyorum bu şirketimiz bu firmayı zannediyorum yabancı bir ortağa satmış. Yakın zamanda da bir devir işlemleri gerçekleşecek. Gerçekleştikten sonra yeni alan firmayla inşallah bizzat halkın temsilcisi olarak, inşallah siyaset mekanizmasında halkın temsilcisi olarak firma yetkilileriyle işi bilen bir kardeşiniz olarak görüşüp bu yatırımların derhal yapılabilmesi noktasında kendilerinden ricacı olacağım, takipçisi olacağım. Artı eğer ihtiyaçları varsa bunun kamu kurumlarında, özellikle EPDK nezdinde ben bu işlerin takipçisi olacağım. İnşallah. Ben biliyorsunuz bütün ilçeleri aşağı yukarı gezdim. Sadece 2-3 ilçemiz kaldı. Onlara da inşallah yakında gideceğim. Bunlar da görüştüğümde hepsinin ortak dertlerinden bir tanesi elektrik kesintileri. Elektrik kesintileri konusunda burada bütün hemşehrilerime söz veriyorum. Allah'ın izni keremiyle İnşallah hiçbir zaman yakın zamanda bu yatırımlar yapıldıktan sonra elektrik kesintisi insan eliyle olan, insan hatasıyla olan elektrik kesintileri olmayacak. Ve biliyor musunuz çok ilginç bir şey söyleyeyim. Danimarka'da araştırma yapmışlar. Elektrik hatlarının %97'si yer altından gidiyor, %3'ü havai hat dediğimiz dışarıdan gidiyor. Türkiye'ye de bakmışlar.
Oran tam tersi çıkmış maalesef. %97 havai, %3 yerin altında. İnşallah Türkiye büyüdükçe, ekonomimiz büyüdükçe biz de takip edeceğiz. İnşallah Afyon bu konuda da öncü olacak. İnşallah bütün hatlarımızı Allah'ın izni keremiyle yerin altına aldırıp hava şartlarından, atmosferin şartlarından etkilenmeyecek hale getireceğiz. Bunu söz veriyorum. Tarım derken bir konu geldi aklıma. Tarımla ilgili de ciddi projelerimiz var. Biliyorsunuz Afyonkarahisar'ın her yerinde tarım yapılıyor. Haşkeş dediğimiz haşhaş, efendim güneşik dediğimiz ayçiçeği, efendim arpa, buğday, şeker pancarı. Buna benzer sanayi bitkilerimiz de bizim burada yetişiyor. Biliyorsunuz seralarda da yılın 12 ayında domates yetiştiriyoruz. Antalya'da yılın 12 ayı yetişmez. Antalya'da yılın 5-6 ayı yetişir. Diğer aylarda çok sıcak olduğu için yetiştiremezler. Zaten domatesin yetişmesi için biliyorsunuz 800 ila 1200 metre arasında rakım olması lazım. En iyi orada yetişir. Afyon bunun için ideal bir yerdir. Seracılığı biliyorsunuz geliştirip biz bunu inşallah yüksek hibrit enerjiyle destekleyip İnşallah yılın 12 ayında ve her yerinde yapılır hale getireceğiz. Artı organik tarımı destekleyeceğiz her konuda. Organik tarımı Afyon'un her yerinde yapılır hale getireceğiz. Biliyorsunuz çay bölgemizde Seka fabrikamız vardı, arazisi vardı. Orası büyük bir fabrikaydı. Bölgenin hem ekonomik hem istihdamla ilgili sorunlarını cevap veren, Türkiye'de katkı sağlayan bir fabrikaydı. Talihsiz bazı olaylar orası kapatıldı. Oradaki biliyorsunuz fabrikadaki makineler falan söküldü gitti. Oraya bir iş adamı abimiz sağ olsun, buradan teşekkür ediyorum. Yabancıya gitmesin diye aldı ama faydalı bir model haline dönüştürmeye çalışıyor. O bölgede dahil olmak üzere civarındaki bütün bölgelerde biliyorsunuz o aks aynı zamanda termal aks. İnşallah sıcak suyu da buldurup oralarda organik tarımın yapılabileceği, yapıldığı, seraların da olduğu, yılın 12 ayında yapılabilen, hasadın yapılabildiği alanlara dönüştürülmesi noktasında gayret edeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Tarım noktasında biliyorsunuz bir de haşhaş biliyorsunuz bizim ilimizde özellikle yetişiyor, bölgemizde de yetişiyor. Bunun da işlenildiği fabrika Bolvadin'deki alkaloid fabrikamız. Maalesef alkaloid fabrikamız istenildiği verimlilikte çalışmıyor. Potansiyeli çok yüksek çünkü. Biz ondan çok şey bekliyoruz. Buradan hani yanlış idare ediliyor gibi mana çıkmasın haşa. Güzel idare ediliyor, güzel şeyler yapıyor. Dünyanın değişik ihtiyaçlarını karşılıyor ama biz inşallah destek verip alkaloid fabrikamıza ilave ilaç tesislerin kurulmasına öncülük edeceğiz. Yüksek teknoloji gerektiren, know-how gerektiren bazı patentleri de inşallah Türkiye'ye getirtip firmaları bu bölgede kurulmasını sağlayacağız ve inşallah bu bölgede gerçekten daha kıymetli, daha verimli, daha uygulanabilir projelerle bu bölgeyi hem istihdam olarak hem de ekonomik olarak destekleyeceğiz. Bir başka konu, tarım dediğiniz açıldım. Sultan Dağı bölgemiz. Biliyorsunuz Sultan Dağı'nda Tadiki markasıyla kirazlarımız var. Bu kirazlarımız gerçekten dünyaca meşhur, Avrupa'da meşhur. Hatta ilk marka vurulduğunda Ankara'ya getirmişlerdi. Bizlere de ikram ettiler. Biz de kurul üyesi arkadaşlarımıza verdik. Tanıdığımız üst düzey bürokrat arkadaşlarımıza, bakanlıklara verdik. Bu sene gelmedi.
Vurgun yemiş biliyorsunuz, evet. Soğuk yemiş. Gelmeyince herkes soruyor ya sizin bu kirazlar gelmedi diye. Biliyorsunuz Sultan Dağı'nda üretilen kirazlar Salihli'ye gidiyor, Turgutlu'ya gidiyor, yani batı bölgelere gidiyor, orada paketleniyor, orada dış dünyaya ihraç ediliyor, ayrıştırılıyor, tesis kuruluyor.
Evet. İhraç ediliyor.
Allah nasip ederse buradan söz veriyorum. Sultan Dağı başta olmak üzere o bölgedeki bütün kiraz üreten, vişne üreten, kayısı üreten bütün vatandaşlarımıza söz veriyorum. Allah nasip ederse bunların işlenmesi, ayrıştırılması ve paketlenmesi noktasında kurulması gereken tesislerin kurulması için gerekli bütün desteği vereceğim, söz veriyorum. Sincanlı var, efendim İhsaniye var, efendim Çölovası var, Dinar var, Kızılören var.
Evet.
Bütün bunlarla ilgili çok fazla vakit almak istemiyorum. Kısa bir vakitimiz var herhalde. Bunlarla ilgili de çok ciddi tarım projelerimiz var. Sincanlı için lazım olan, onların istediği organize sanayi bölgesi İzmir yolu üzerinde biliyorsun Bal Mahmut'u geçtikten sonra Düzağaç'a varmadan. Orası ile ilgili bütün sıkıntılarda yanlarında olacağıma buradan söz veriyorum. İnşallah organize sanayi konusunda da Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımızdaki bütün kurumlarla, gerekirse Maliye ve Kalkınma Bakanlıklarındaki bütün kurumlarla inşallah bizzat ilgileneceğiz. Milletvekili arkadaşlarımla beraber.
İnşallah.
Yani tek başıma değil.
Peki Sayın Şenel, güzel söylüyorsunuz. Bunlar çok güzel, kulağa hoş gelen şeyler.
Estağfurullah.
Lakin ortada görünen gerçekler de var Afyonkarahisar'da. Ankara biliyorsunuz yıllar önce Türkiye'nin en hava kirliliği bakımından en kötü kentiydi. Doğalgaz bir geldi Ankara'ya, Ankara'da hava kirliliği diye bir şey kalmadı. Afyonkarahisar'da hem doğalgaz geldi, hem Afjet gibi bir nimetimiz var ama hava kirliliğinden kurtulamıyoruz. Şirket daha Afyon'un tamamına doğalgaz veremedi.
Evet.
Bence sorunların başında da bu geliyor. Yani tamamına doğalgaz alamaması.
Evet.
Birinci sorun bu. Hemen sorusunuz çünkü son 3 dakikamıza girdik. Bir de ilçelerin tamamı doğalgaz alacak mı?
Evet, bu soru bana çok soruldu. Bir Afyon'la ilgili cevap verip soru ilçelerimize geçmek istiyorum. Afyonkarahisar benim çocukluğumdan beri kış geldiği zaman kesip bir duman ortalığı kaplardı.
Maalesef.
Genzimizi yakan bir duman isle karşılaşırdık. Kömürün biliyorsunuz en kalitesizi kullanılırdı. Çünkü şöyle herkesin maddi gücü yoktu. Odun kullanılırdı, başka şeyler. Daha sonra doğalgaz geldi. İstanbul biliyorsunuz doğalgaz sayesinde, Ankara doğalgaz sayesinde temizlendi havası. Ama Afyon gerçekten de geldiğinde maalesef ben de farkındayım. Birçok yerde bacalara baktığımda kapkara dumanlar çıkıyor. Şimdi burada bizim belediye başkanımıza yardımcı olmamız lazım. Burhanettin Bey'e. Burada diğer yöneticilerimize yardımcı olmamız lazım. Burada doğalgaz firmamıza da yardımcı olmamız lazım. Burada halkımıza da yardımcı olmamız lazım. Diyeceksiniz hepsine nasıl yardımcı olur? Şöyle, biz işin içinden gelen bir soru. Ben 1995'te İGDAŞ'ta, İstanbul Gaz Dağıtım Anonim Şirketi'nde proje mühendisi olarak başladım. İşin içinden gelen, 20 yıldır işin içinde olan bir kardeşiniz olarak bu işin nasıl yapılacağını iyi bilen birisiyim.
Şimdi bizim burada Afşet geldi bir yerlere girdi ama Afşet'in girdiği yerlerde biliyorsunuz mutfak için gene doğalgaza ihtiyaç var, doğalgaza girdi. Birçok yere doğalgaz firması doğalgazı götürdüğü halde oradaki penetrasyon oranı dediğimiz şu oluyor. Doğalgazı mahalleye soktu ama o sokaktaki olması gereken 100 abonenin belki 30'u 40 abone oldu, 60 abone olmadı. Şimdi doğalgaz firması burada haklı bazı konularda. Niye? Ben getiriyorum, yatırım yapıyorum ama bunun karşılığını ben alamıyorum diyor. Dolayısıyla bizim vatandaşımızın kömür ve odun kullanmak yerine, kalitesiz yakıt kullanmak yerine doğalgaza abone olması özellikle istirham ediyorum. Özellikle rica ediyorum. Eğer bunu yapabilirsek doğalgaz inanın kömürden daha ucuz. Kalorifik değer açısından hesaplanırsa doğalgaz kömürden daha ucuz. Doğalgaz odundan daha ucuz. Doğalgaz maalesef yani biraz şey olacak ama tezek dediğimiz klasik yakıttan sadece pahalı. Onun dışında her şeyden daha ucuz. Dolayısıyla vatandaşımızın eğer kolaylık istiyorsa, konfor istiyorsa, ucuzluk istiyorsa doğalgaz abone olması lazım. Bir an önce abone olması lazım. Abone olduğu takdirde bu bizim siyah dumanları görmediğimiz zaman Afyon'un havası temizlenecek. Doğalgaz firması eğer bir mahalleye girmediyse, doğalgaz firması eğer bir sokağa girmediyse ben inşallah milletvekili aday adayı olarak, milletvekili olursam bizzat takipçisi olacağım. Afyon'da girilmedik mahalle, döşenmedik sokak bıraktırmayacağım. Bunu söz veriyorum.
Para kazanamayacağını düşündüğü mahallelere girmiyor.
Tabii haklı olarak o da sonuçta ticari bir kurum.
Ama bir de şöyle bir şey var. Bildiğim kadarıyla sözleşmesinde 5 yıl içerisinde Afyon'un tamamını doğalgaz, her mahallesine doğalgaz vermek zorunluluğu da vardı bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet. Evet, evet.
Yıllar önce haber yapıyorduk onları, oradan hatırlıyorum.
Kesinlikle.
Peki ilçelerde
Ben bunların takipçisi olacağım, söz veriyorum. İlçelere geçelim. Biliyorsunuz ilk başta geldiğinde Bolvadin, Çay, Afyonkarahisar Merkez ve Dinar'da doğalgaz getirildi. Sadece Afyon'un bir kısmına doğalgaz gelmiş, Dinar'ın bir kısmına gelmiş, Bolvadin'in de alkolit fabrikasının ve kıyısından geçmiş. Çay'da henüz hemen hemen neredeyse doğalgaz yok. Biz bununla ilgili sıkıntıları dinledik. Kendilerine bunun nasıl olması gerektiğini bizzat bilgilerini verdim. İşin içinden birisi olarak. Bolvadin Belediye Başkanımız Fatih Bey'e sorabilirsiniz. Sağ olsun kendisi ta oraya kadar, yani EPDK'ya kadar geldiler. Bize dediler ki Sayın Başkanım biz bu doğalgaz konusunda Bolvadin'e hizmet etmek istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Ben de kendilerine ilgili daire başkanlarımızı, uzmanlarımızı çağırıp şu konulara, şu konulara, şu konulara dikkat edin, şunları tamamlayın, firmayla çok iyi bir diyalog kuralım. Ben de aradım. Hem genel müdürüyle, hem sahibiyle, hem Afyon müdürümüzle çok kıymetli bir insandır. Görüştüm. Şu an Bolvadin Allah'ın izni keremiyle bütün sokaklarına doğalgaz döşeniyor.
evet.
Çay ilçemizde de görüştük. Oradaki yetkili ilçe başkanı arkadaşımızla ve teşkilat mensuplarımızla görüştük. Buradan kendilerine selamlarımı iletiyorum. Kendileri dediler ki bizim Çay'da doğalgaz var ama adı var kendisi yok.
Çayda doğalgaz olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın, ben takip edeceğim inşallah. Bununla birlikte Emirdağ. Emirdağ benim için özel bir yer sahip. Niçin diyeceksiniz? Ben Avrupa'da da çalıştım malumunuz, sadece Amerika'da değil. 40'tan fazla ülkede çalıştım. Ülkede dolaştım. Uluslararası bir platformun başkanıydım Medrek ismiyle. Mediterranean Regulators ismiyle, yani Akdeniz çevresindeki üye 23 ülkenin tamamının enerji düzenleyicilerinin üye olduğu bir uluslararası teşkilatın başkan yardımcısıydım. 2 yıl boyunca bu görevimi yaptım. Siyaset atılma niyetimiz olduğu için bu dönem oradan ayrıldım. Şimdi Belçika'ya gittiğimde Belçika'yı iyi bilirim. Brüksel'i iyi bilirim, Gent'i iyi bilirim, Şosedak'ı iyi bilirim. Çok gezdim. Oradakiler de bizi bilir. Oradakilerle çok görüştüm. Oradaki yaşlı amcalarımızın birisiyle oturmuş kahvede çay içiyor. Türk kahveleri var. Dedim ki amca kaç yaşındasın? 75 yaşındayım. Peki amca sen emekli oldun mu? Oldum. Peki burada ne yapıyorsun? Nerelisin? Emirdağlıyım. İşte bir köyünden, kasabasından veya Emirdağ'ın işte evi var. Peki burada ne yapıyorsun? Niye evine gitmiyorsun? Dedi ki evladım gidiyorum ama dedi senede 3 ay gidiyorum. Niye tamamen kalmıyorsun? Nasıl gideyim dedi. Hacı teyzenle beraber gittiğimde sobayı kim yakacak dedi. Ben burada dedi çeşme yaşayınca sıcak su geliyor. Ben dedi gidemem. Yani mümkün değil.
Evet.
Ben bunu duyduğumda 5-6 sene önce ta o zamandan planladım. Emirdağ doğalgaza kavuşmalı diye. O yüzden özel bir yeri var. Ve Emirdağ inşallah doğalgaza kavuşuyor. Orada belediye başkanıdır, efendim oradaki bizim AK Parti ilçe başkanımızdır. Orada efendim kaymakamımızdır. Orada bir birlik oldu. Bunlar geldiler bizimle görüştüler, bizimle istişare ettiler. Ben bunlara nasıl yapabilecekleri noktası yardımcı oldum. Ve Allah'ın izni keremiyle Emirdağ bu işe hak kazandı. Ve dün BOTAŞ Emirdağ için Kamu İhale Kurumu'nda mühendislik ihalesi için ilana çıktı. Buradan Emirdağ müjdeliyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Şuhut ve Sandıklı için de çıkmıştı malumunuz. İscehisar'da var. Bu ilçelerde olacak. Son söz, Allah'ın izni keremiyle biz büyük şehir olduğumuzda Doğalgaz Kanunu'ndaki ve Büyükşehir Kanunu'ndaki maddelere göre söylüyorum. Doğalgaz dağıtan firma büyükşehir sınırlarındaki bütün yerleşim yerlerine doğalgaz götürmekle mükelleftir. İnşallah buna mütevellit söylüyorum. Biz büyükşehir olduğumuzda bütün ilçelerimize doğalgaz götüreceğiz.
Evet.
Söz veriyoruz.
Evet Sayın Şenel, çok teşekkür ediyorum. Programımıza katıldınız. Güzel bir söyleşi oldu. Umarım ekranları başında bizi izleyen tüm izleyicilerimiz de keyif almıştır.
İnşallah.
Afyonkarahisar'ımızda birbirinden değerli her partiden aday adayları var.
Evet.
Tabii bu bayrak yarışı inşallah güzel, huzurlu bir seçim geçiririz.
Evet.
Tabii önümüzdeki dönemde daha 3,5-4 ay var seçimlere, 4 ay gibi bir süre var.
Evet.
Daha programlar yapacağız sizinle. Tabii birçok şey konuşulacak konu var. Ayrıntılı konuşulması gereken sizin söylediğiniz projeler var.
Evet. Ben hazırım efendim. Ne zaman arzu ederseniz biz hazırız.
Tabii her zaman yapacağız. Ben başarılar diliyorum bu süreçte size.
İnşallah. Ben de bir kelime söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ben aday adayı olan bütün arkadaşlarımıza, gönüldaşlarımıza buradan başarılar diliyorum. Ben bunun bir hayır yarışı olduğunu, hayırlı yarış olduğunu, bir bayrak yarışı olduğunun bilincindeyim. Dolayısıyla Afyonkarahisar'ımıza kim daha fazla hizmet edecekse, kim daha hayırlı hizmetleri getirecekse inşallah onlar aday olsun istiyorum. İnşallah Afyonkarahisar'ımız, bölgemiz ve Türkiye'miz daha fazla hizmetle tanışsın istiyorum. Bizleri de buraya kadar davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi seven gönüldaşlarımıza, özellikle aileme, büyüklerime, çocuklarıma bana olan inançlarından ve desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Evet sevgili izleyiciler, Fazıl Şenel. Tabii belki birçok izleyicimiz Sayın Şenel'i yeni yeni tanımaya başladı. Sayın Fazıl Şenel TÜBİTAK yönetiminde görev yapan, Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'nda görev yapan, BOTAŞ'ın hem yönetim kurulu başkanı hem genel müdürü olan bir Afyonlu hemşehrimiz. Yıllarca gurur duyduğumuz isimlerden birisi oldu. Başarılar diliyoruz. Evet, 3. Boyut özelin sonuna geldik bugün. Pazartesi akşamı saat 21.30'da 3. Boyut normal saati ve gününde olacak. Konuğumuz da Isparta Belediye Başkanı Yüksek Mimar Sayın Yusuf Ziya Günaydın olacak. Sayın Günaydın gerçekten Isparta'da güzel projelere imza atıyor. Onları konuşacağız, siyaseti konuşacağız Sayın Günaydın'la. Pazartesi günü 3. Boyutu kaçırmayın diyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.